Belediye başkanı, biz de belediye sarayına.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte nitroksin aldım ama bu kabı doldurabiliyormuşuz.
Geçelim. Ana buyurun buyurun, herkes şöyle otursun.
Nitroksin bu.
Buyurun buyurun. Ana çok büyük.
Yani nitroksin deneyeceğiz.
Belediye başkanı yüzümü göstereyim de görsün yani söylesin.
Aa, evet, belediye başkanı bakın misafirleri şöyle kurabiyeler falan hazırlamışlar.
<laughs> Ben o kadar gidip oradan su gibi olsun diye su yazdım adına.
Sofra Şey, belediye başkanı size bir şey söylemek istiyoruz.
Nitroksin'e bana inanıyor musunuz değil mi?
Biz sokakta yaşayan sokak çocuklarıyız ve yardıma ihtiyacımız var.
Bakın su.
Ayrıca nokta başımıza o kadar kötü şeyler geldi ki bazı kötü insanlar arkadaşımıza zarar verdiler ve yüzünün kanamasına sebep oldular.
Etki yok niye diyor bilmiyorum. Lan bu su değil. Hiperoksin.
Bu arkadaşımın da yüzü kanamadı ama bu arkadaşım da zarar gördü.
Su, bak ben buraya su yazmıştım.
Aa işte bak bu kötü, kötü olan bu.
Etki yok nereden çıktı be?
Ana bakın bu belediye başkanı, yardım edin bize.
Aldım bu nitroksin, nitroksin buralar var ya, buralar bla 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 bla.
Sakın sakın. Ana şuraya saklanın.
Şimdi hiperoksin içeceğiz.
Polis nerede? Ah.
Ben burada önceki videoda böyle komutlar hazırlamıştım.
Polis. Al Evet götürün.
Gidip bana bunlara bakabilirsiniz.
O kadını götürün çünkü o kadın kötü.
Şimdi nitroksin lan bu şimdi be oldu.
Ama belediye başkanı da kovuyor onu. Bak yok ol diyor. Bak şuraya bakın.
Şimdi ben nitroksini içeceğim.
Bize yardım edin. İkra teyzeye bakın.
Katina'yı hatırlıyoruz.
Süpürgeyle kovaladı onu. Oh canıma değsin. Çok iyi oldu.
Aha.
Çok iyi oldu Ece.
Hadi de yürüyemiyorum bile, baksana şu bacağıma.
Hani eski yoktu? Bir dakika.
Ya Ece'cim otur otur arkadaşım otur.
İki tane nitroksin üst üste.
Oh kurtulduk o kadından sonunda ya. Oh belediye başkanı abla nerede?
Lan ne zaman geçecek?
Belediye başkanı şey gerçekten de yani çok iyi bir insansınız ama sokakta çocukların kalmaması gerekiyor.
Gözlerim beyaz oluyor.
Belediye başkanı olarak bize çok yardım etmelisiniz ki bizim de bir yuvamız olsun sıcacık.
Önceki yaptığım şeyler. Lan bu ne?
Ondan sonra bizim de bayramlık kıyafetlerimiz olsun.
Lan kaç saat duracak böyle?
Bizim de bayram şekerimiz olsun, değil mi? Değil mi çocuklar? Değil mi arkadaşlar?
Baba ben. Heh, bitti.
Değil mi?
Tamam. Belediye başkanımız, belediye başkanı olarak bize yardım edecek misiniz?
Şimdi bir de bakalım zıplama çalışıyor mu?
Aa, gelin gelin diyor. Ana merak ettim. Nereye götürüyor bizi? Gelin bakalım.
Oh.
Geldik, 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 geldik.
Bakalım.
Ona ATM'lere bak.
Oha!
Geldik. Ana!
Oha çalışıyor.
Evet, geldik, geldik, geldik.
Sizin için hediyeler var burada.
Madushka. Hani hiperoksinde de zıplama kodu oluyor ya.
Bunlar bizim için mi? Ana! Çok mutlu oldum ya. Herkesi bütün Brookhaven'a.
Lazer sıkmak istemiyorum ben.
Ay! Çok güzel.
Niye? Sensör diye.
Yani çok naziksiniz belediye başkanı hanım. Ay Ece, çok mutlu oldum ya.
Böyle yani.
Şimdi belediye başkanı bir de bize para verecekmiş biliyor musun? Ay acaba kaç lira verecek? Hazır mısınız?
Nitroksin çok iyi.
Bence de 5 bin 10 bin falan verir yani.
Ya ondan sonra gidip bayramlık alırız kendimize.
Yani size göstereyim komutları gibi.
Hadi bakalım.
Ne kadar vereceksiniz acaba?
Bakın bu komut mesela böyle. Ne şöyle size söyleyemem.
Hepinize bu kadar.
Ne kadar çok mu?
Biz dört arkadaşımıza bu kadar.
Baducika cika.
Öbür teyzelere bu kadar.
Huya huya.
Ya çok güzel.
Süt içeyim de nitroksin
Bu paraların her
Aa,
etkimiz bitsin.
birisi 100 bin.
Hadi içeyim.
100.
Oo, aa, gerçekten çok olmuş ama belediye başkanı biz bunu diğer arkadaşlarla, diğer fakir çocuklarla da paylaşırız.
Tam gözüm de düzelmiş olması lazım. Tam. Nitroksin etkisi böyle arkadaşlar.
Sen hiç merak etme.
Link falan bırakmayacağım lan.
Değil mi? Çocuklar yani sadece kendimiz için kullanmayız.
Buraya gelin nitroksin yazın çıkıyor.
Yardıma ihtiyacı olan herkes için kullanalım.
Şaka şaka.
Değil mi? Bence Evet.
Ay balkabağı çıkabilir
İşte beni Nitrox'un yani.
Tamam. Ece. Allah'ım gene mi ya?
Çünkü o baralan ayrı mod lan şuraya su yazmış.
Ha yok, o koruyor sadece. Ece bir şey diyeceğim. Bence bir an önce şeye gidip de artık bütün hayallerimizi gerçekleştirelim.
Ya bu kapı dolduruluyor, siz biliyor musunuz nasıl onun?
Ne dersin?
Şey bir tane tahta var.
Ha? Bayramlık kıyafetlerimizi alalım mı?
Neydi adı?
Merkeze gidelim Allah.
Evet.
Ece sen hala yamuk yumuk yürüyorsun arkadaşım.
İnşaat tahtası. Orada yapılıyor.
Önce bir hastaneye uğrayalım mı güzel? Ha? Ne dersin?
İnşaat tahtası yazacağız da o başka bir
Yok hayır, sorun değil arkadaşım.
Arkadaşım yanağından öpeyim geçsin o zaman.
yerde şu an.
Çünkü sevgi öpücüğü her zaman iyileştirir.
Evet.
Gel. Gel arkadaşım.
Ma. Arkadaşlar ma.
Öptüm.
Şimdi
Ma.
Öpün, öpün. Herkes Ece yanağından öpsün, iyileşsin.
Nitrox'u nasıl yaptığımı size göstereceğim.
Allah. Ya şu kötü kadın da hep burada ya.
M harfi
Bir türlü kurtulamadık ondan, değil mi?
dermişim.
Bekle. Kötü kadın.
Dur.
Gel buraya, seni ağzını yüzünü kırarım bak.
Mob Mob bigger, mob bigger, mob bigger.
Ece istersen bunu yakalayıp polis merkezindeki hapishaneye kilitleyelim.
Hoş ne ya?
Ne dersiniz?
Daha önceden hiç görmediğim şeyleri koyuyorum elime.
Ha? Hadi yakalayın onu. Ama kaçıyor. Kaçma. <laughs> Kaçıyor arkadaşlar.
Maluişka nani
Gel buraya.
Gel buraya, seni kilitlen.
Ya bak bak, kendi kendini kilitleyecek galiba.
Ma şu tezgah mıymış?
<laughs> Olsun sana, yakalayın. Bak bak ya, ne kadar kötü bir insan bu ya.
Yok tezgah değil, başka bir şeydi o. Bu ne ya? Deneme taht.
Gel buraya, gel gel gel. Allah, o kadar kalabalık oldu, yakalayamadım.
Lan?
Git, yakalayan var mı? Yakalayan var mı kötü kadını? Ece yakaladı.
Peki ya buraya deneme
Allah. Oo, oh olsun sana kötü kadın. Oo, canıma değsin.
Arkadaşlar bir dakika çekilir misin? Bir dakika çekilir misiniz?
şöyle
Ağlıyor.
Bir dakika şuradan çekeyim.
arkadaşlar.
<laughs> Ağlıyor.
Buraya tam bunu
Ya bir şey diyeceğim.
ha
Ağlıyor. Ece bir açsana, onunla konuşmak istiyorum. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Kötü kadın, bana bakar mısın? Bir daha böyle şeyler yapmayacağına söz verirsen bayramda seni serbest bırakırız. Çünkü bayramda burada olman çok gerçekten üzücü olur. Bir daha böyle şeyler yapmayacaksın. Kimseye zarar vermeyeceksin değil mi? Ha? Vermeyeceksin değil mi?
Evet diyor.
Tamam. Ana parasını da bize veriyor yardım etmek amaçlı. Ana alalım mı arkadaşlar?
Aa.
Ne dersiniz? Alalım mı? Yorumlara yazın bakalım.
Alalım alalım.
Alalım mı almayalım mı? Ana hadi o zaman alalım.
Alalım. Hadi gelin bayram kıyafetleri alalım.
Koşun koşun. Ana bayram kıyafetleri.
Şimdi Nitrox'u nasıl yaptığımı söylüyorum.
Her istediğin o 700 liralık pantolonu alabilirsin Şevval, gel.
Arkadaşlar size bırakacağım
Koş.
Ben de
Hadi bakalım.
linkle. Bir dakika, gelin buraya.
istediğim alayım. 500 TL'lik elbiseyi alabilirim.
Ay hep burada durup durup hayal kurduk ya.
Şimdi buraya gelip
Anam. Bakın.
Merhabalar.
su ne ya?
Merhabalar.
Ana.
Su yazıyorsunuz.
Ben gidiyorum.
Ben yeni oyuna ekledim.
Ben
Tüm oyuna ekledim.
Tamam.
hemen şunu alıyorum.
Hemen alın giyinin arka tarafta kabinlerde. Ben de biraz sonra giyineceğim.
Böyle bir ok mu var?
Ya bütün mahallede peşimizden gelmiş. Bizim mutluluğumuza ortak oluyorlar. Çok güzel.
Pusula ne işe yarıyor be?
Giyindiniz mi Ece?
Ha.
Evet.
Şimdi şu üçü var, tamam mı?
Ya. Ana. <laughs> Çok güzel olmuşsunuz ya. Ya ben de senin gibi bir şey istiyorum ya.
Şunu alın.
Şevval'i çok beğendim.
Ben oyuna ekledim. Hepiniz de gelmiş olmalı.
Aa, Z kuşağı gibi ama isteyen istediği gibi giyinebilir çünkü burada fikir özgürlüğü var.
Tabii bana abone olanlar için. Abone olanlar için o gelmiş olmalı. Çünkü böyle bir şey değil bu.
Allah yaşasın. Çok güzel olmuşsunuz. Ben de gideyim mi giyinmeye?
Bu böyle bir şey değil yani.
Hazır mısınız?
Şuradan hemen alayım kıyafetlerimi giyeyim.
Abone olanları gelmiş olmalı bu.
Geleyim mi arkadaşlar?
Bunu elinize böyle alıyorsunuz.
Hazır mısınız? Giyindim.
Şu ben örneklerim bu nitroksini.
3, 2, 1. Geliyorum.
Abone olanlar için.
Geldim. Nasıl olmuşum?
Tam sonra
Bir dakika, bir dakika, yan yana durur musunuz?
şunlarla alakası yok.
Şevval'inkinin kısa hali.
Nitroksini istiyorsunuz.
Evet, Şevval'inki uzun, benimkisi kısa.
İçiyorsunuz. Su şişesini diyor.
Ben çünkü çoraplarımın da gözükmesini çok seviyorum.
Niye? Çünkü ben bu oyuna hani
Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Hemen kapıyı birbirimize bakalım.
oyuna ekleyecek misin tüm oyunu falan abone olanlar için yüklenenlerine falan bastım.
Görmek için evet. Ya bayramda çok güzel oldu.
Çok güzel olmuşsun.
Size oyunu yapmadım.
Ece.
Oyunda kendi eşyanı oluşturuyorsun.
Evet. Şimdi gidelim AVM'deki o kadının yanına şeker almaya.
İstersen herkese mob picker şeyi yapabilirim.
Çünkü AVM'de bize şeker vermiyordu.
Ama yapmayacağım. Onu bir sonraki 1500 like
Belediye başkanı siz de gelir
Evet.
alırsam.
misiniz? Orada da bir tane abla var.
1500 like için
Bize vurmasın.
Bize pis demişti.
mob picker modu.
Koşun arkadaşlar.
Evet.
Ana.
Bunu böyle içiyorsunuz zaten.
Ama Aleyna daha paralarımız çok çok.
Kendi beyaz yönme yapıyor. Bir dakika.
Yaşasın ama Ece unutma. Başka yardıma muhtaç çocuklara da yardım edeceğiz.
Bir dakika.
Tamam mı? Unutmamak lazım.
Lan.
Aha. İşte burası.
He. Bir dakika.
Bakalım AVM'ci abla orada mı?
Ha doğru.
Ana yattın yok. Ne yapıyorsun AVM'ci abla?
Ya başka bir şey unuttum lan.
AVM'ci abla.
Lan.
Bize şeker veriyorsan.
Bir dakika. <laughs> Olacak.
Bak bu şekerden istiyorum.
Şu ne?
Bu şekerden istiyorum.
Bu şu şişe bin lazım.
İstediğin kadar da paramız var.
Hepsini.
Hepsini istiyoruz.
Paraları görüyor musun?
100 ya.
Görüyor musun bu paraları?
1. 100 bin bir.
Ana 222 TL diyor.
Bu iki. Ha bu.
Hepsini istiyoruz.
Ya ben istersen buradaki her şeyi
Hepsini.
Bunu içeceğim.
alırım. Burayı bile satarım.
Bunu içtikten sonra uğursuz şişe içiyorsunuz.
Evet baksana sen onlara kötü davranmıştın diyor. Doğru söylüyor. O bize kötü davranmıştı. Biz Şevval'le buraya gelmiştik.
Ondan sonra
Şuradan bakmıştık. Sonra buraya gelmiştik.
Evet.
Bize pisler gidin demişti.
bunu için.
Bize minnacık şeker vermişti. Onun dördünü de paylaşmasını istemişti.
Lan niye bunu içiyoruz lan?
Küçücük şekeri dört kişi nasıl paylaşsın?
Uğursuz şişe için.
Çok düşüncesizdi
Tamam.
11
Şimdi su
bence.
milyon TL mi?
şişesi diyen bu şey için.
Ya başkanım şuna bakar mısınız? 222 TL tutan şeyi 11 milyon diyor.
Başkanım siz bence burayı kapatın. Çünkü mühürleyin, buradan kimse alışveriş yapmasın.
Bakın kendi otomatik olarak böyle yapıyor yani.
Böyle insanları kandırmaya hakkı yok değil mi?
Maluj gajiga.
Bence de.
Ama bu ne zaman bitecek bilmiyorum.
11 milyon TL mi? Allah aşkına siz 11 milyon TL'yi
Hani nereye gideyim bakalım.
Tam 11 milyon TL'ye
aldınız.
Dev çıkali, dev çıkali, dev çıkali.
buranın tamamını mı alıyoruz arkadaş? 11 milyon TL'ye şeker mi olurmuş? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ölüm kaldı.
11 milyon TL bile etmez burası.
Ben öderim yavrularım diyor. Irmak teyzem.
Ne zaman bitecek ya bu?
Evet Irmak teyzeme bak.
Bu ne hadi çek ya, bu ne hadi çek ya.
Irmak teyzem belediye başkanı bize çok para verdi Irmak teyzem.
Hı.
Sen emekli maaşını harcama bize.
Lan ne zaman bitti?
Biz bayramda seni ziyarete geleceğiz ve yeni kıyafetlerimizi giyeceğiz.
Ha. Bitmiş.
Bu aldıklarımızı sizin sayenizde aldık.
Nitroksin modu geliyor zaten.
Hepinize çok teşekkür ederiz gerçekten de, değil mi Ece?
Bir dakika. Lan niye gelmedi bu?
Ay evet, çok teşekkür ederiz.
Oo, bu nitroksin.
Ben şeker yiyorum.
Yor.
Ha tamam.
<laughs> Ya ay Allah'ım afiyet olsun.
Geldi mi?
Hadi gelin toparlanın bakalım.
Gelmiş tamam. Böyle zıplay, sonra zıplayınca düşüyor.
Gerçekten de Brookhaven'daki bu iyi insanların hepsine çok teşekkür ediyorum ya.
Ama ben abone olanlar gelecek.
Sayelerinde bayramlığımız oldu, şekerimiz oldu.
Yani abone ve like. Abone like. Abone like.
En çok da Brookhaven başkanına teşekkür ediyorum.
Abone like.
Ay Ece, <laughs> Ece'ye bakın.
Abone like.
Durduramıyor kendini. Evet arkadaşlar.
Ama abone like atın lütfen.
Bu videomuzdan da bu kadar oldu.
Bütün YouTuber'lar abone like atıyorsunuz.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Tek bana gelince atmıyorsunuz.
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama ben lütfen atın.
Hepinizi çok seviyorum.
Lütfen lütfen lütfen.
Bir sonraki bölümden görüşmek üzere.
Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Çok seviyorum ama çekmeyi sevmiyorsun ya şey.
Görüşürüz.
Diğer çıkarayım magic.
Bakın size o kadar Mob Maker modu göstereceğim. Hiperoksin modu bu.
Vampirler, bu akşam sizi çok önemli bir şeyle topluyorum burada.
Su şişesi koydum adı. O at yazıyordu.
Lideriniz olarak çok önemli bir açıklama yapacağım.
Ben şişesi ama şu etki yok ne?
Hazır mısınız?
Hazırız. Ne açıklayacaksın?
Evet. Çok önemli bir şey açıklayacağım ama önce bakayım bakayım eksik kimse var mı? Hepiniz geldiniz değil mi?
Bilmiyorum onu.
Vampir Efe burada, İkranur burada, Topurul, ondan sonra Nur burada, Berkay burada, Vampir Bilge burada, Vampir Ece burada.
Tamam. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bu vampir Rüya